Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Annemden az bir et istedim. Biliyorsunuz hap içireceğiz köpeklere. Ee, rahatça ara, arasına koyup içirmek için. Annem de ne var ne yok hep çıkartmış vermiş. <laughs> Sağ olsun. Ee, şimdi e, aralarına koyalım hapları. Junior'lara verelim. Mamalarını verdim, karınlarını doyurdum. Tok karnına vermek daha iyi olur. Ee, evet arkadaşlar şöyle hapları aralarına koydum. Şimdi içirme vakti. Evet şöyle bir tane hazırladım arkadaşlar. Hemen şuna bir yutturalım. <laughs> Bir daha gitti. <laughs> Bir daha gitti. Bir daha gitti. Tut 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 tut. Sonra vereceğim bunları. Tut. Evet arkadaşlar. Şu anda haplarını tüm yutur, yutturdum. Büyüklere de yutturdum arkadaşlar. Bakın deli dişi görüyorsunuz mu? Hepsinden alıyor arkadaşlar. Hepsinden alıyor. Bakın gelin gel. Aha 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 aha. Şunu alın bayım. Alabiliyor musunuz? Alın bayım. <laughs> Allah alamıyorlar arkadaşlar. Bakın. Al bozu. Al kaç oğlum. Kaç oğlum. Hayır yavrulara gelme. Hadi git. Hadi git. Hayır yürü. Hadi. Vallahi vermiyor arkadaşlar. Alın lan size şunu alın lan. Alın lan. Heh. Şunu alabilecekler mi diye uğraştım ama yok, alamıyorlar arkadaşlar. <laughs> Lan. Kapışın hadi kapışın. Diğerlerini de getireyim de onları da vereyim bana. Gel. Küçük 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 küçük. Hı. İn bakayım gel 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 gel. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Aferin size, yiyin bakayım hadi. Oh. Vallahi arkadaşlar bunu boşuna konuşmuyorum, şu var ya şu, şu çok fena şu. <laughs> Vallahi bak. Deli. Kız. Sen tam bir delisin biliyor musun? Tam bir delisin, deli deli. <laughs> Alın lan. Bunu o yemesin lan. Alın lan. Alın lan. <laughs> Oh. Evet. Bak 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 bak. Hey. Bozo. Tamam tamam bırak tamam bırak tamam bırak bırak tamam.
<laughs> Çok deli ya. Ha onlar mı? Yiyinsene onlara lan. Dürzüler. Bozo. Kaç oldu lan? Dürzü eline aldın. Ha onu bitir az. Panzer dürzüye bağla bana hırlıyor. <laughs> Allah Allah. Hançeri içeriye tuttum arkadaşlar. O orada yiyor. Şöylece. Orada yiyor. Panzer burada. <laughs> Ay dürzü vay. Karaca kız burada yiyor. Heh. Bozo. Bozo. Lan ayıp ediyorsun lan. <laughs> Hayır lan. Şşş. Hayırdır oğlum? Bozo. Boş. Bozo. Bozo. <laughs> Ye lan ye, dürzü ye. Ye ye ye. Tamam. Ye. Artistlik yapma bana. Artistlik yapma. O kemiği kim verdi sana? <laughs> Vay dürzü vay, vay dürzü vay. Arkadaşlar yani bozonun eline et geçtiğinde e, bırakın köpeği, yani bildiğiniz kaplana dönüşüyor dürzü. Acayip bir şey oluyor. Hatta şöyle biraz değne. Bozo. Bozo. Arkadaşlar bakın. <laughs> Yani bana da zarar vermek de istemiyor arkadaşlar. O yüzden <laughs> yine de e, bir hırlama yapıyor. O, niye uğraştırıyorsun kız? <laughs> Diyerek. <laughs> Deli deli nasıl yiyor deli. Helal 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 hadi bakayım ye. <laughs> Aha aşağıda koca kemik, kemik duruyor yavrum. Ha? Deli buraya bırakmış. Al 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 al. al. Deli, deli yine aldı deli. <laughs> Vallahi yine aldı deli. O. Zibidi.
<laughs> Ha, ye ye ye. Göstermeden yiyin hadi deliye. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Çok fena çok. Öyle böyle daha. <laughs> Diyorsun. Yemiyorsun oraya bırakıyorsun onu sana. <laughs> Vallahi arkadaşlar yani bir daha deneyim dedim. İnanın hiçbiri yaklaşamıyor ona. Yani bana mısın demiyor. <laughs> Vallahi helal olsun. Yani şu kadar hayvan ona yaklaşamıyor arkadaşlar. Evet bunlar da sert ama inanın o acayip bir şey arkadaşlar. Anlatılmaz yani, çok fena. Dürzü. Şimdi iç parazitlerini e, yani içine hap attığımız iyi oldu arkadaşlar. E, en azından iç, içlerinde pislik varsa kurttur, işte şudur budur. E, onları temizler ve e, yedikleri yiyecek yarar arkadaşlar. E, eğer içinde kurtlanma ne varsa hayvanların e, yedikleri o yüzden yaramıyor. O da olabilir. Karaoğlan! Baboş! <laughs> Aferin benim oğluma lan. Çocuklar. Hı. Anam bozo gidiyor. Vallahi bozuya da vermiyor arkadaşlar. Evet. Dur ondan aldı. Deli dişiden almadı vallahi. <laughs> Deli dişi ona da hırladı. <clears throat> Lan bozo. <laughs> Bozo. Bozo. Lan. Artist. Artist misin lan sen? He? Hayır. Yavru eleme. Yüzlük yapma. Bozo. Bozo. <laughs> Kes lan sesini diyor lan. Bozo. Lan. Artist. <laughs> Vay dürzü var. Vay dürzü var. Çık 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 çık.